Evet. Eğitimsiz zihin hiçbir şeyi gerçekleştiremez. Bu çalışma kitabının amacı zihninizi metnin ortaya koyduğu çizgide düşünmesi için eğitmektir. O bilgileri ve o eğitim, o öğretileri kavramasını zihnin ve değişmesini aslında amaçlamaktır. Yani zihin eğitimi resmen. Beyniniz eğitilecek. Düşünce şekliniz değişecek. Alıştırmalar çok basittir. Fazla zaman almazlar ve onları nerede yaptığınız önemli değildir. Hazırlıkta gerektirmezler. Eğitim süresi bir yıl sürecektir. Alıştırmalar birden üç yüz altmış beşe kadar numaralandırılır. Günde birden fazla ders çalışmanıza gerek de yoktur zaten. Her gün bir ders. Ve o bir derste zaten iki üç dakikanızı alacak maksimum ya da beş dakikanızı. Çalışma kitabı iki ana bölümden oluşmaktadır. İlki şimdi görme şeklinizin oluşmamış hale getirmekle, ikincisi de gerçek algının edinmesiyle ilgilidir. Yani ilki şimdiki görme şeklini ol-, oluşmamış hale getirmekle, yani başlangıç fo-, format atmakta yani, daha sonra da gerçek nasıl algılanır bunu öğretmekle ilgili. Tekrar bölümleri dışında her günün alıştırması başta belirtilen ana fikre göre planlanmıştır. Bunu takiben günün fikrini nasıl uygulayacağına dair belirli bir işleyiş açıklanır. Çalışma kitabının amacı dünyadaki herkes ve her şeyin farklı algılanması için zihnin sistematik bir yolla eğitilmesidir. Alıştırmalar dersleri genelleme yapmana yardımcı olmak üzere planlanmıştır. Böylece her birinin aynı şekilde herkese ve her şeye uygulanabilir olduğunu anlayacaksın. Doğru algıyla ilgili eğitimin aktarımı dünyanın eğitiminin aktarımı gibi ilerlemez. Herhangi bir herhangi birisiyle, durumla ve olayla ilgili olarak doğru algı elde edilmemişse eğer, bunun herkese ve her şeye tam aktarımı kesindir. Öte yandan doğru algıdan uzakta olan tek bir istisna ise onun herhangi bir yerde elde edişini imkansızlaştırır. O zaman baştan sona gözlemlenecek genel kurallar şunlardır. Birincisi, alıştırmalar tam belirtildiği şekilde detaylı olarak uygulanacaktır. Bu kendini içinde bulduğun her durumda ve o durumdaki herkese ve her şeye fikirlerini genelleme yapmana yardımcı olacaktır. İkincisi, bazı insanlar, durumlar veya şeyler için fikirlerin kendine uygulanabilir olmadığına karar vermediğinden emin ol. Yani her şeye uygulanır bunlar. Bu eğitimin aktarımını engeller eğer engellersen kendini herkese uygulamaya. Doğru algının e, uygulanabilir. Doğru algının doğasında çünkü sınırlar yoktur. Herkese uygulanır yani. Bu şey şimdiki görme şu ana getirme zihninin şeklinin tam tersidir. Yani sınırların olması. Bu alıştırmaların genel amacı uygulayacağım fikre, fikre her şeyi dahil edecek şekilde onu genişletme yeteneğini arttırmaktır.
Bu senin tarafında bir çaba gerektirmez. Alıştırmalar zaten bu aktarım için gerekli olan koşulları karşılar. Yani sen sadece yapman gereken egzersizleri yapmak, zaten zihnin dönüşecek. Çalışma kitabının sunduğu bazı fikirlere inanmanın sana zor geleceğini göreceksin. Bazılarını da çok şaşırtıcı gelebilir. Bu önemli değil. Senden istenen tek şey fikirleri belirtilen şekilde uygulamandır. Onları yargılaman istenmemektedir. Sadece onları kullanman istenmektedir. Anlamlarını kavramanı sağlayacak ve doğru olduklarını gösterecek olan şey onların kullanılmasıdır, hayatına geçirilmesidir. Ki zaten sen geçirdikten sonra hayatında büyük bir dönüşüm olduğunu da farkına varacaksın. Sadece şunu hatırla ki fikirlere inanman gerekmiyor. Onları kabul etmen de gerekmiyor. Hatta onları hoş bulman dahi gerekmiyor. Sadece uygulaman gerekiyor. Bazılarına bilinçli şekilde direnebilirsin. Bunlar hiç önemli değil ve onların faydasını da azaltmaz. Ama çalışma kitabındaki fikirleri uygularken istisnalara izin verme ve tepkin ne olursa olsun fikirleri kullan. Bundan daha fazlası da gerekmemektedir. Kendine iyi bak.